Şuradan. Heh, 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 heh.
Aa, ne yapıyorum ben? Sonsuz tırmanış.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Nereye gidiyoruz?
Git git. Nereye? Şu tarafa, şu tarafa.
<gasps> Buraymış.
İşte bu. Buldum be oğlum. İşte bu ya.
Üst katta. Bir de burada ne var?
Evet, Bardo.
Burada
Dokun bakayım, konuş bakayım Bardo'yla. Alp Sanat hoş geldiniz sevgili dostlar. Yeniden sizlerle beraberiz. Yanımda değerli oğlum Muhammed Alp Topçu var. Bugün Süper Ayı'da kalan elmasımız vardı koca evde gençler. Onu yapmak için mücadele vereceğiz.
büyük oğlum. Büyük oğlum var.
Büyük oğlum, koca oğlum Muhammed Alp var. Gençler görmüş olduğunuz gibi koca evin içinde. Gösterirsen orayı görmüş olduğunuz gibi ben der, derken o sırada gösterirsen. Koca evde görmüş olduğunuz gibi bir tane kaldı gençler. Oğlum göstersene.
Aa. <laughs>
<laughs> Allah Allah, göstersene. Bir tane kaldı. O da altınları toplayarak yapacağımız elmasımız. Muhammed Alp'le şimdi onu yapacağız. Abone değilseniz abone olup öyle izlemeye başlarsanız seviniriz gençler.
Seviniriz.
Haydi bakalım başlayalım. Bismillah dedik ve başladık gençler. Haydi bakalım. Şimdi altınlarımızı tek tek toplayacağız. Altınlar da burada biliyorsunuz yüz yetmiş beş tane altın toplamamız gerekiyor. yüz yetmiş beş altından e, yani iki yüz altın var zaten evin içinde. Ondan yüz yetmiş beşini topladığımız zaman buradaki, tabii bunları beş dakika, en geç beş dakika on saniye içinde, yani o kadarcık sürede yapmamız gerekiyor. beş dakika on saniye kadar vaktimiz var burada bunları toplamak için. Elmas yapabilmek için gençler. Şimdi Muhammed Alp'le bunun mücadelesini vereceğiz. Bakalım hızlıca. Geçen kayıtta biliyorsunuz çok fazla oynadığımız için süremiz yetmemişti. Burada kaldın oğlum, baştan başla.
Evet.
Şöyle ki elmas mücadelesinde hatasız kul olmamız gerekiyor gençler. Hatasız kul. Hatasız kul nerede olmaz derler ama bu Süper Ayı'da olacak yani. Elmasları yapmak için elmasları yapmak için bunu yapmış olmamız gerekiyor.
Zorunda.
Çünkü tamamen e, hata yapmadan ilerleyebilmekle alakalı. Tamamını o süre içerisinde beş dakika on saniye içerisinde yapabilmek için de e, belirlediğiniz planın dışına çıkmamanız gerekiyor. En ufak bir sapmada e, saniyeler kaybediyorsunuz. Mesela buradaki bir şey bu, bu bize zaman kaybettiriyor.
Olmadı.
Aynen. Yani oranın stabilitesi hatasız ol, hatasız süper ayı olmaz.
Hatasız kulağım.
Hatasız dındırı dındırı süper ayı ol, hatasız ayı olmaz diye şey yapabiliriz. Hatasız ayı olmaz diye bir şarkı yapabiliriz.
Hatasız ayol.
Hatasız ayı olmaz.
Ne diyoruz biz ya?
<laughs> Hatamla. Hayır ayı, seni hatanla sevmem. Hatasız yapman lazım bu elmasları. <laughs> Çünkü zaten yapamazsın hata olduğu zaman. Evet, atlayışı yapıyor gençler. Neyse, toparlanıyoruz tekrardan. Konsantrasyonumuzu bozmadan. Şimdi burada atlayışlarımız önemli bizim için. Evet, şu atlayışları sürekli yapabilirsek eğer sekmeden, hop güzel. Burada gayet güzel, hatasız ilerliyoruz yine. Sekmeden bir tane daha atlayışımız, hop bir tane daha, süpersin.
Hatasız.
Aldın otuz sekiz, güzel.
Güzel aldın. Lavabonun içine dalıyoruz. Şimdi yukarıya çıkışımıza bakacağım. Ne kadar erken olabilecek diye. Az öncekine göre bir yirmi dörtten daha erkene çekebilmiş olacak mıyız? Şimdi burada oyalanma, tutunma buralar hiç falan. Bak tutundun. Bir orada kayıp.
Tutunma deme, tutunmuyor.
Tutunma. Tutun. Tutun mu diyeyim? Ne diyeyim oğlum? Tutunmayacaksın oralar işte. Heh, güzel. Zıpla. Burayı hızlı yapmaya çalış. İki tane birden mesela aşağı inerken almaya çalışmak gibi. Tamam, hızlısın. Hadi birazcık daha. O birazcık daha. Şimdi zıpla yukarıya. bir sıfır altıda aşağı iniyorsun. bir sıfır sekiz. Oradan iki tane altın alıyorsun. Süper. Çarpmadan direkt diğerlerinin üstüne atla. bir ona bir ona al. Atla çık oradan. Çık çık çık. Güzel. bir on beş. Güzelsin. bir on altı. Çık içeri. Çık oraya. Tamam, süper. bir on dokuz.
Güzel.
Erken geldin. Erken geldin. bir yirmi bir. Güzel güzel erken geldin. Atlayıp çıktı.
Devamında güzel ilerletirsen.
Süper. Devamında güzel ilerlersek güzel olur. bir yirmi altıda yukarıya çıktık gençler. Hiç sıkıntı yok. Ee, gayet güzel gidiyoruz şu anda. Umarım sıkıntısız burayı halledebiliriz. Şimdi direkt oranın üstüne ona vurdun, yukarıya aldın. Tak, nokta atışı onların üstüne in. Tık tık tık. Şimdi buradan da vuruyoruz yukarıya. Gayet iyisin. Sakın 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 ha. İnanmayın siz ona.
Hatalı kul olmaz.
Hatalı hatalı kul dediğin hatasız olacak kardeşim. Heh. Hop. Yani en azından <laughs> süper için öyle geçerli. Evet, tekrar uçağımıza bindik gençler. bir elli dörtteyiz ve yetmiş bir altındayız. Tansiyonlar yükseldi. Gayet şu anda heyecan dorukta. Bakalım bu sefer yapacağımız olan inancım şu anda benim de bayağı artmış durumda. Hop, buraya atladık. Buradan karşıya atladık. Şimdi buradaki altınlarımızı hızlıca toplayacağız. Kitapların üstünden ve raflardan derken alıp hemen karşıya delikten içeriye atlıyoruz. Gidiyor, yürüme yürüme ne olursun yürüme ya, bir şey yapma orada ekstradan ya. İn aşağıya, güzel güzel güzel. Şu, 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 bir, iki, on dokuz. Süpersin. iki yirmi bir. Tamam, güzel. Buradan normalde iki otuzda falan çıkıyorduk. Bir on saniye şu an iyisin. Ee, ve süper. Devam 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 topla. Den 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 den. Buradakileri de alıyoruz. Evet, iki otuzda doksan bir ile buraya geliyoruz. Gayet normal şu anda süremiz. Şimdi hemen alalım buradakileri de, süpersin. Ve evet, şimdi burada köşe başlarındakileri alacağız. Köşelerde var, zıplıyoruz. Onu alıyoruz. Oradan da oraya. Evet, tutun güzel. Karşıya sonra oradakini alacağız.
Çaktırma. <laughs> Orada bir şey olmadı.
Aynen, çaktırmıyorum. Tamam, süper, ben çaktırmıyorum. <laughs> Sen de çaktırma. Devam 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 devam. Burada şimdi alacağız. Ve şu şeyin üstüne gitmedin.
Evet, tam
Neyse, ona da gidersin artık o zaman. Evin, önce evin içine. Şu anda yolu değiştirdin. Yolu değiştirdin. Tamam, süper. Buradakini al. Olsun, öyle de olur. Bu tarafa gel hemen. Olabilir. Neden olmasın? Sıkıntı yok bence. Trene de yetişirsen tamam.
bence böyle de güzel oldu.
Trene yetiş sadece. Önemli olan o. Trene yetiş. O trene yetişmen lazım. Çabuk oradakini alıp trene yetişmen lazım. Trene yetişeceğiz. Yetişirsin de şu anda. Sıkıntı yok. Aynen. Şimdi hemen yetişme. Çarpar kafayı çarpma. Uç artık ve yetiş.
Şimdi.
Heh, şimdi hop güzel atlayışı yaptın. üç yirmi ikide buradayız. Süpersin. Hadi artık. Evet, üç yirmi altı ve in aşağıya artık buraya. Tamamdır. Buraya vuruşunu yaptın. Çık yukarıya. Al onları. Evet gençler, şu anda elmas mücadelesinde yüz yirmi dört altına ulaşmışız. Küvetin içinde bir tane var. Onu alıyoruz. Hızlıca oyalanmadan çıkıyoruz küvetten. Burada bir altınımız var. Selpakların üstünde bir altınımız var. Hemen onu da alıyoruz ve buradan buraya atlıyoruz. Burada bir altınımız var.
Onu alıyoruz. Hop ve kırıp aç içeriye aşağı atlıyoruz. Çok güzel. üç elli üçte buradayız. dört dakika dört, üç elli dört, dört dakika dört, dört, dört olmak üzere. beş onda bitecek süremiz çok az kaldı. Buradakileri al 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 oyalanma, süpersin. Al, devam et, devam et. Uç uç uç. dört sıfır beş. Bizim e, oradan kaçta çıkmamız gerekiyordu? dört, dört onda çıkmamız gerekiyordu.
Dört on.
Bir gecikmemiz var. Gecikmemiz var. Allah'ım gecikmemiz var. dört on dört çok da yok ya. Hadi hadi. Sıkıntı yok. dört on. Hadi bakalım alabiliriz. İn aşağı. dört on dokuz. dört yirmide buradan çıktık. dört otuz dörtte çıkıyorduk normalde. Bayağı aslında ilerlettik ama biraz daha hata yapmamamız lazım. dört yirmi yedi süpersin. Hadi bakalım bir daha. dört otuz. Çok az kaldı. Saniyeler kaldı gençler. Bu tarafa atlıyoruz. Hemen dört otuz dört. Atla oradan karşı. Al onu, al al al. Çok güzel. Oraya atla, onu al. Karşıya uç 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 uç. Onları al. Şimdi buradan evet oraya aşağıya. Heh, aş şeye. Aşağıya yukarıya yukarıya yukarıya. Sonra aşağıya. Hop onları al. Çok güzel. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya ve karşıya masaya atla. dört elli iki. Süper. Al onları. Al aşağıya dört elli dört. Hadi be yavrum. Hadi be yavrum. yüz yetmiş dört. Bir tane daha alıp git hemen. on saniye kaldı. Bir tane daha alıp git hemen. Olacak oğlum on saniye. Bir çok süper. Yetiştin, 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 yetiştin. Süper, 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 süper. Ya! İşte bu. Bravo. Şimdi bir şey diyeyim mi sana? Bu kadar çok inat ederek oynuyoruz ya. O zaman daha yüksek oluyor sevincimiz. Çünkü çok uğraşıyoruz falan öyle. Evet gençler.
Şimdi
Elmas mücadelesinde koca evin elması kalmıştı.
şimdi bakalım. Baba bitiriyor muyuz?
Bir evi görelim. Evi görelim. Bir evi görelim. Koca evi görelim. Şöyle şu elmasları yakından yakın çek. Çek oğlum Mustafa diyor ya bizim eski Pazar Belediye Başkanı. Aynı onun gibi. Çek böyle yakından. Bir de fotoğraf al şöyle. Oo, yakın al, yakın. Elmaslar böyle gözlerine sokalım elmasları böyle. Heh, heh, şu, şu. Bunu istiyorum. Bunu istiyorum senden. Şu, şu. <laughs> Tam bu. Tamam, koca ev yazısıyla beraber. He, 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 he. Çek. Yukarıya doğru. Çok ev gitti. E, kadrajda evin yazı, yukarısı gitti.
Hadi.
<laughs> Azıcık daha evi, evi yazıya sok. Heh. He, ev. Heh. Çek. Aa, güzel.
Şimdi burayı şey yap. Kapak fotoğrafı.
Tamam. Şimdi şeye bakalım. Onu ben yaparım. Ee, günün görevine bakalım. Güzel bir görevse görevi de yapıştıralım hemen.
Evet.
Evet gençler, bir de görevimizi yapmış olalım. Ne var? Aa, bu elektrik görevi içinde yukarıda bir şey var diyorlar.
Oo, koca ev.
Bir ayı mı bir şey varmış bir yerde. Hani görevin...
Gidelim.
Evet, bu bayağıdır yapmadığımız bir görev gençler. Speedrun yapmaya gerek yok. Normal yapalım.
Ne yapacağız? Yukarı kata.
Hatırlıyor musun? Yukarıda bir yerdeymiş. Yukarı katta bir yerde ama biz şimdi gene çıkarız.
Yukarı kata çıkmayı biliyorum.
Biz önce görevi yapalım. Heh. Bu görevde ne kadar uğraşmıştık hatırlıyorum ben yıllar önce yaptığımızda.
Nasıl çıkarız? Ha.
Önce ışık şeyleri alacağız. Ha, buradan çıkarız yukarıya. Yukarıda bir şey var dediler ama.
Yok, yukarı kata çıkışı buldum. Geri dönelim.
Dolaptan mı?
Evet.
Heh. Evet gençler, görevde başka bir şeye bakacağız.
İlk şuraya.
Yorumlarınızdan gelmişti. Yukarıda bir şey var demiştiniz ama tam o ne onu hatırlayamadım şu anda. Ama yukarıda bir şey var demişlerdi. Ha, tutundun oraya da. Nasıl oradan çıkacağız oğlum? O zor olabilir. Bir de atla bakayım. Hop. Oradan kenardan tutunur. Tutunmadı. Bir daha.
Hayır hayır, bu tarafa atla, bu tarafa, bu tarafa. Heh, oldu. Hı. Heh, oradan tutunabilsek yanından tutun tutmuyor mu onu? Sanki oradan tutun tutmuyor. İşte buradan şey atlayabilir miyiz? Heh, ı, tutundu. Süper. Heh. Oo, süper. Heh. Ah, olacak olacak, sıkıntı yok.
Hayır.
Evet, görevde başka bir şeye bakıyoruz şu an gençler. Görev yapmak mahiyetinde değil de bu. Yukarıya bir çıkacağız. Heh.
Ha.
Düşme. Hayır. Hayır.
Yukarıya çıkmıyor.
Aa. Çıkmıyor mu?
Ha, buradan çıkar.
Allah Allah.
Tamam.
Bir yerden çıkıyordur ya.
Oradan görünmez duvar var.
Bir daha bakalım gençler. Bir şey merak ediyoruz. Ya yukarıda bir yerde bir ayı mı var? Bir şey var. Abi keşke o yorumu fotoğrafını çekip kaydetseydim ya. Yani birkaç tane geldi o yorum. Yukarıda mı dedi.
Ba- başka kişilerden mi birkaç tane?
Evet evet, farklı farklı yorumlar geldi. Bir tane gelmedi. Var yani yukarıda bir yer. Ya yukarıda ya merdivenin orada mı bir şey. Bir atla bakalım oraya doğru sen. Şimdi yukarı belki de çıkmıyor buradan. Bilmiyoruz. Aa, çıkmıyor. Çıkmıyor değil mi? Çıkmıyor.
Aa, çıkmıyor.
Çıkmıyor. Tamam, demek ki yukarıda bir şey yokmuş.
Çıkış yok ki.
Demek ki başka bir yerdeymiş, ben hatırlayamadım. Sen şimdi görev yapıyor gibi ol bakalım, o şeye doğru bir gidelim biz. Şimdi görevi yapalım.
Ee, şey yerine gitsem şuraya mı gideceğiz zaten?
Ha, görevin olduğu yere git yani. Ha, görev, görev yerine git.
Görevin olduğu yer nereydi? Tristopya nerede?
Hatırlasana görevin olduğu yere. Trastopya içeride yani, şeyin altına gideceğiz biz. Ee, şey, şeyi çekmeye gidiyoruz. Orada kol vardı ya, kolu çekmeye gidiyoruz.
Ha.
Merdiven altına ya.
Hı hı.
Şimdi izleri alacağız. İzleri hop şöyle.
Almayacağım.
Almıyor. İzleri de almıyor Muhammed Alp. Muhammed Alp'in tarzı böyle. Çok şurada uğraşmıştık biz yıllar önce. Şimdi Muhammed Alp normalde oraya tek diye atlıyor gençler.
Dur dur, speedrun yapacağım.
Tamam, bari speedrun mu yapacaksın? Tamam.
Hı hı.
Koca ev içinde elektrik görevi için başladık gençler. Daha önce yaptığımız görevlerden birisiydi yıllar önce. İlk yaptığımızda bayağı zorlanmıştık. Tabii Muhammed Alp o zaman e, bayağı küçüktü aslında. Şimdi görmüş olduğunuz gibi şakır şakır oynayışını izlemek güzel oluyor. Kapının bir tarafını atlıyorduk önce aynen. Sonra buradan bu tarafını atlıyorduk falan. Bunlar bize o zaman çok zor geliyordu. Şimdi Muhammed Alp tabii bunu yapıyor. Şimdi aynı Muhammed Alp'in ufaklığında gibi olan arkadaşlarımız vardır. Çok zor geliyor olabilir onlara. Ama aslında kolay bir şey.
Ee, başka bir yerde mi diyor bir şey ya?
Burada bir yerde bir şey var diyor ama sen speedrun'dan vazgeçtin herhalde. Bir daha atla bakayım oraya. Kolu çekince de görev bitecek bu sefer değil mi? Bir yerde bir şey var dedi ya. Koca ev görevinde dedi. Nerede dedi? Bir ayı var dedi bir yerde. Nerede? Üst kata çıkılmıyor ki burada. Nasıl çıkılacak? Onu ben anlayamadım.
Üst kata bakalım mı bir yer şey?
Çek bakalım önce bunu. Tamam, görevi yapmış olalım. Sonra bir daha bakalım.
Aynen.
Üst kata acaba başka bir yerinden mi çıkılıyor? Uçak, uçağı alsak şeyin üstünden. Uçakla çıkabilir miyiz?
Uçağı almayı denerim.
Ha, bir dene bakalım, bir gidelim.
Bakayım bir gidiş var mı?
Bir şey var dediler. Bir ayı var burada bir yerde. Yani bu görevin içinde bir ayı olduğundan bahsettiler bana. Yorumda arkadaşlarımızdan. Bakalım bulabilirsek. Şimdi ha.
Yemek. Yemek.
Kendi pedini mi dövüyorsun?
Yemek yemek.
<laughs> Ha.
Pette ya.
Tamam. Şimdi acaba buradan nereye gidebiliriz? Bir bakalım.
Hmm, buradan buraya gidebiliriz.
Oraya gitsek ama oradan nereye gidebiliriz? Hiçbir yere gidemeyiz.
Heh, buldum.
Ne var?
Bak şimdi.
Ha. Yok, olmadı. Hı.
O son anda.
Şimdi araştırma yapıyoruz gençler.
Deneme amaçlı yapayım.
Araştırmadayız şu anda.
Araştırma.
Araştırma Geliştirme Komisyonu olarak. Hop. Şimdi hop. Atla. Hı.
Şunu alayım bir.
Hı. Buradan nereye gidebiliriz ki? Kapının üstüne çıkamayız.
Hayır hayır, kapının üstüne çıkacağım.
He, şeyden çıkacaksın. Sonra kapının üstünden o tarafa doğru.
Kapının üstünden tablo var ya, tablodan da diğer T, T, T V'nin sonu var.
He, tabloya.
T V'nin üstü.
Tamam, deneyelim, deneyelim ha. Bakalım, deneyelim bakalım. Kapının üstünde durmak çok zor ama buradan. Çok uzaklaş. Yani baksana aradan bir kere çok zor. Oha, şurası. Iıı, kapıdan ııı, cips. <laughs> Allah Allah.
Yapılır mı bir şekilde o?
Bilmiyorum ya. Burada o arkadaşlar bir daha yazsınlar yorumlara ya.
Kapıdan.
Ne yaz, ne yazılmıştı onu unuttum. Burada bir şey var. Koca ev içinde elektrik. Bir dakika ya. Yorumlara bakmaya çalışayım.
Yorumlara bak. Onu aratabiliyor mu yorumlarda?
Aranıyor galiba. Koca ev falan bir şey yazınca. Heh, abi oyuna yeni bir ayı eklendi. Bardo. Koca ev elektrik sorunu görevinde çıkıyor üst katta diyor.
Üst katta.
Üst katta diyor Bardo. Üst kata nasıl gideceğiz abi? Gidilmiyor ki.
Acaba durdurup kamerayla mı bakacağız şöyle?
Bak bakalım kamerayla durdur da.
Ne kadar uzağa gidebiliyoruz ki? Çok uzağa gidemiyoruz.
Bakacağız. Olmazsa içeriden gidersin.
Bak, bu kadar uzağa gidiliyor da.
Ha. O zaman durdurduğun yerle de alakalı ya. Burada durdurma, başka bir yerde durdur.
Aynen.
Bir bakalım.
Bir son bir kez şunu deneyeyim.
Son defa. Heh, çıkacak gibiydi. Olacak gibiydi.
Olur ha.
Ha, olur olur. Olma ihtimali var.
Bir şey olmaz.
Bir daha git bakalım.
Tek canımız bir daha.
Sen bir fotoğrafla istersen bir yukarı deneyelim. Daha iyi, oraya yakın bir yerden.
Şuradan bir deneyelim.
Ha? Şey, tokmağın üstünden falan daha rahat gidilir oraya.
Tam burada.
Ha, buradan mı? Çıkmaz. Çıkar mı? Çıkma ihtimali var.
Görünmez şey var ya, buradan bile gidemeyiz yani.
Ha, duvar engel koyuyor. E, üst katta Bardo diyor. Allah Allah. Üst kata nasıl gidiliyor oğlum?
Şeyden bakalım. Dur, şeyden bakalım. Şuradan. Kamerayla.
Evet gençler, bu elektrik sorunu görevinde diyor ki arkadaşımız yeni bir ayı eklendi. Üst katta Bardo diyor. Koca ev içinde elektrik sorunundayken. Bilmiyorum.
Bardo yeni eklenmemişti sanki ya.
Bardo diye bir ayı vardı sanki ama yani bilemedim.
Vardı hatırladığıma göre.
O mu, o mu şey yaptı? Biz mi şu an karıştırıyoruz? O mu bize? Atla bakalım oranın üstüne. Heh. Orada bir yerde kafanı çarpacaksın zaten. Heh.
Heh, tam burada.
Tamam. Tam buradan üst kata çıkalım bakalım. Üst katta bir şey mi var? Gitmiyor mu?
Gitmiyor. Ah!
Gitmiyor değil mi? Yok.
Şöyle bakalım.
Gitmiyor ya. Fotoğraf makinesi bile gitmiyor. Yani makinenin gitmediği yere siz nasıl gidiyorsunuz da orada bir ayı olduğunu öğreniyorsunuz arkadaşlar?
Makinamız bile.
Burada bir küp var.
Bilemedim yani.
Bu küp niye bana bakıyor sürekli?
Onlar var zaten oğlum şeyde. Burada durunca oluyor.
Ha.
<laughs>
Etrafta bir sürü küp.
Ha, normalde yok da bunu durdurunca.
Sadece bana bakıyor. Hmm, nerede olabilir? Şurada.
Yok gidemiyoruz ki zaten. Biz gidemiyorsak, makine gitmiyorsa ayı nasıl gitsin? Öyle değil mi?
Ha, bak.
Hı?
Şuraya kadar şey yapabiliyor.
Tamam işte o orada kalıyoruz.
Aynen.
Tamam, bence olmuyor.
Evet, ölelim.
Bence olmuyor. O yorumda o yorumda.
Seviye yeniden başla. Şimdi şu tablo şeyini biraz deneyelim.
Tamam, dene bakalım. Evet gençler, şu anda takılmasyona döndü. Buradaki gizemi çözmeye çalışıyoruz. Koca ev içindeki elektrik gizemini çözmeye çalışıyoruz.
Uçak var mı? Uçak var.
Uçak varsa uçağa bir gidelim de uçağa da gidemiyoruz ki, çok uzakta kalıyor uçak.
Aslında uçağa diyelim gittik.
Nasıl gidebiliriz? Bak şimdi uçağa
Ee, görünmez duvarı nasıl aşacağız? Diyelim uçağa gittik.
diyelim uçağa gittik, orada görünmez duvar var. Şimdi buradan bir ihtimal kapıyı atlayabilme ihtimalin var senin. O kapıyı atlayabilirsen oradan şey atlayabiliriz. Tablonun üstüne, değil mi?
Evet.
Oradan da şeye gider. Yani şimdi biraz daha çok oradan değil bak, çok uzak orası değil.
Oradan diğer tablo, sonra televizyon.
Gel bir. Ee, aha, az geriden gibi sanki. Aynen şöyle gör orayı. Heh, falan o ara şu uca. Uca yani. Heh. Heh. Iı, bu sefer de olmadı. Bir daha. Oraya yakın bir yere bir daha dene bakalım.
Şuradan falan mı?
Hop. Heh. Ah, tutundun sanki. Oradasın işte.
Tutundum.
Tamam dur.
Buradayım.
Şimdi şuradaki evet tabloya doğru gideceğiz. Süper. Kaldın tabloda da. Buradan oraya uçmak ama saate gidebilirsin.
Şimdi
Dur. He, kapıya. Oldu. Kapıya da olur. He, televizyon üstü. Televizyon üstü. Burada kalırız ama. Yukarıya gidemeyiz.
çok değişik şeyler yapıyorum.
Ama buradan yukarı gitmek zor. Heh, heh, heh. Kitap süper. Oo, iyi çıktın. Güzel. İyisin. Şimdi uçakla, evet uçakla belki bir şeyler olur.
Parkur yapıyoruz ha.
Üst kata acaba götürür mü bizi? Hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Ya Allah. Haydi. Aa, şuradan bir yerden çıkabilir miyiz? Dolabın içinde bir şeyler vardı sanki. Çıkılıyor muydu? Çıkılmıyordu değil mi oradan?
Yok, dolaptan bir şey yok.
Hmm. Şöyle yukarıya bakalım ne yapacağız gençler.
Tren geçiyor.
Çıkabilecek miyiz? Şimdi vuracak kesin bizi. Dolabı duvara vuracağız. Vurdu değil mi? Hadi hadi. Çok iyi gitmiştin oraya ya.
Yok.
Peki ne olabilir?
Olmuyor ama.
Şöyle düşünelim bir dakika. Şuradan arkaya geçiş vardı. Oradan yukarıya çıkabilir miyiz?
Renkli yer var şurada.
Yok onu demiyorum. Şu arkada bir küçük delik var ya, delik.
Hı hı.
Delikten sanki yukarıya doğru tırmanma.
Arkası yok ki deliğin.
Fare deliği var ya duvara giren, onu diyorum.
Evet, şurada doğ gel, ilk doğduğumuz yer.
O delikten bir deneyelim. Ha, doğduğumuz yerde.
Yok işte orada yer.
Oradan yukarıya çıkış yok mu? Delikten çünkü inişler falanlar var.
Denedik.
Bir de baktık mı?
Yok, o bu delik değil.
He, burası.
Bu aşağıya T V'nin oraya inen delik.
He, buraya.
İniyor bak.
Geriye bir bak, bir de yukarıya. He, bakayım bir.
Aa.
Orada bir şey var ama nasıl gidilir oraya?
Dur, belki şey yaparım.
He, şuradan. He, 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 Heh, heh, heh.
Aa, ne yapıyorum ben? Sonsuz tırmanış.
Bir daha, bir daha, bir daha, bir daha.
Nereye gidiyoruz?
Git git. Nereye? Şu tarafa, şu tarafa.
<gasps> Buraymış.
İşte bu. Buldum be oğlum. İşte bu ya.
Üst katta. Bir de burada ne var?
Evet, Bardo.
Burada.
Dokun bakayım, konuş bakayım Bardo'yla. My name is Bardo. Bardo'yu bulduk gençler.
Aa, gizli ayı.
Evet, doğruymuş. Müthiş mutlu oldum ya şu anda. Aynen, süper. Çok güzel taçlandırdık bu bölümü.
Dur şey yapalım.
Yaklaş bana genç adam.
Dur.
Şöyle şuraya bak bakalım. Arkadaşlarımıza bir bakalım. Bak yaklaş bana. Oğlum.
Bir fotoğraf alacağım.
Küçük küçük. <laughs> Bardo'yla da evet bir fotoğraf al. Şu Bardo'yu bir görelim he. Böyle değil ya. Bardo belli olmuyor ki. İki tane şey var. Şapka var orada. Bardo. Bardo'nun o bıyıklı, o haşin, o Bardo'muzu bize göster. Şimdi sen ha ha Bardo ha Bardo bu. Çek Bardo'yu. Süpersin. Tamamdır.
Bak detayı unuttuk.
Heh. Bardo'yu şöyle. Oğlum o kadar da değil. Tamam. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs> En önemlisini.
Evet sevgili gençler, Muhammed abiyle beraber elmasları yaptık.
Dur bekle, bekle, bekle.
Bitirelim artık da. Arkadan kardeşim ağlama sesi geliyor.
Çok garipmiş ha.
Hadi.
Baba burada ne var?
Orası kapalı, gidilmiyor. Zaten banyo orası da. Buradaki ne var diyeceğim, banyo. Banyodaki yer işte.
Banyoda da şurada önümüzde selpak
Şey koymuşlar oraya, sehpa.
görmeyelim artık.
Aynen. Haydi bakalım. Evet sevgili gençler, Muhammed abiyle beraber koca ev içinde elektrik sorunu görevini hallettik ve Bardo'yu bulduk. Bunun gibi şeyleri bizlere yazın. Yazmayı unutmayın. Bu yazan arkadaşımıza teşekkür ediyorum ayrıca. Tabii sizler de çok yazan oluyor ama onların çoğu da yaptığımız şeyler oluyor. Belki de o arkadaşlarımız izlememiş oluyor. Ondan olabilir. Belki bir videomuza rastladılar, iki videomuza rastladılar ama binlerce videomuz var. Onları görmemiş olabilirler. Önemli değil. Hepinizi çok seviyoruz. Abone olmayı unutmayın. Bizden arkadaşlarınıza bahsetmeyi unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın gençler. Aşağıda hype hype ne varsa dokunun. Abone olmayı ama mutlaka mutlaka unutmayın gençler. Hepinizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.